Merhaba DarkOrbit severler. Kanalıma hoş geldiniz. Daha da çuf çuf şikayetleri büyüyor da büyüyor. Biz de videolarımıza devam edeceğiz. T R bir beşten video geldi. Hem videoya bakmadan önce foruma bakayım dedim. Forumda da yeni açılmış zaten. Önceden de açılmış bir konu var. T R beş tren son konusu zaten. Bizim serverımıza da başladı zaten. T R beşte daha çokmuş galiba. Gala klanı zaten şikayet ediyorlar. Admin demiş ki videoya profil eklediğiniz demiş, şikayet ettiğiniz anda birinin banlanmadığında destek çıkılıyor diye kanıtınız olmayan ithamda bulunamazsınız demiş. Biri şikayet etmiş. Detaylı inceleme yapılmakta, birçok kişi hasmını banlatmak için iftira yoluna başvurmaktadır demiş. Böyle yapıp yapmadığını bilemeyiz demiş Sabutay admin. Yani bu sistemden zaten Darkorbit yetkilileri botu görebiliyorsa bağlamayı da görebilir. Yani aynı I P'den girmiyor mu gemilere? Hadi onu geçtim. Yani bilemiyorum. Herkes zaten yazıyor. Habire yazan var. Gala Klanı'nın da bir videosu atıldı bana. Hem onu paylaşacağız hem de anlamalara artık Darkorbit yol göstermesi lazım. Bir tane video geldi böyle. Gala Klanı'nı görüyoruz. Baştaki gemi kerpetenmiş. Kerpetenlikli gemi. Fark etmiyor, Gala Klanı'nı komple taramadan geçirsine. Görüntü biraz kötü ama otomatikten tek atıyor zaten yani. Otomatik vurdukları belli yani zaten. Bu kadar gemi üst üste elle koyamazsın yani. Gruptan üstte oturursan anca. Ve videoyu tekrardan oynatalım. Ve geçen de başka zaten ne oldu, bizim serverda J D M klanı bağlamıştı. Bunun videosunu çekmiştik. Geçen chatten zaten J D M'den yazan olmuştu. Bunu kapatalım. Forumuza döndük. Ve artık selam gif koydum böyle videonun girişine. <laughs> Bu arada forumdaki adminler de aynen bu şekilde bizle <laughs> dalga geçiyormuş gibi hissettiriyorlar. Adminler foruma baktım, anlık bu. Yani forumda adminler böyle dalga geçiyor yani. Biz de beklemekten Kemal Sunal gibi elimizde çayla bir köşede bekliyoruz. Artık herkes çileden çıkmış durumda. Trenciler grupları var. Trenlere karşı olan grup var. Taraf destekleyen grup var. Destekleyen grup kendi çıkarları için. Niye sayıyı çoğaltıyorlar? Haritayı alıyorlar. Şeyde amaç da yok yani. Yani sekiz tane gemi şey yapsan ne olur? Ne derler? Hmm. Yani yedi yirmi dört kasılsan ne olur? Zaten gemilerin hepsi full. Kasacağın hiçbir şey yok. Bir tecrübe şeref yani. Bundan da gerek yok yani. Şimdi ne videosu vardı? Hem bir de sohbet fotoğrafı vardı galiba. Resimlerden bakayım bir. Göz at yapalım. Hı. Mesela geçen videodan sonra C D M'den yazdı mesela arkadaş. Bağlayana karşı bağlanır yazdı mesela.
J D M'in bağlı grubu var videoda, ilk videoda. Chatten de böyle yazıldı mesela direkt. Başka arkadaş yazdı mesela, ben de yayınlayın dedi, yayınladım dedi mesela videoyu. Yani chatten böyle yazılıyor. Bak chatten birinci kanal ya video var. Yani chatten hem yazıldı. O videodan sonra yazıldı chatten. Yani bağlana karşı bağlanır diye. Daha ne kadar kanıt olacak yani. DarkOrbit yani. Daha kanıt aramaya gerek yok. Adam hem yazıyor. Hem bağlı gemiler var oyunda. Yani videolu kanıtı da var. Bağlayan gemiler de belli. Yani bilmiyorum, DarkOrbit bununla ilgili daha yoksa dans yapmaya devam edecek. Şöyle yapalım. Yani yeter artık ya. Habire dans. Böyle dans mı yapacağız adminler? İyi mi böyle? Görev başında. <laughs> Neyse adminlere de fazla yüklenmeyelim. Bizi de göküne uçururlar. Uçuracaklar zaten yani. Bir şey yapmadan da uçuruluyor artık gemiler. Yeni gemi açarsanız üç gün sonra ban yersiniz. O da var tabii ki de. Ne yapalım? Bugün de videonun sonuna geldik. T R bir beşteki çuf şuf Gala Klan'ın videosu gelmiş. Video geldikçe atın. Bunları da foruma paylaşın hem. Yani dediğim gibi. Yapacak bir şey yok yani. Adamlar bağlıyor. Diğer serverlarda da bu sıkıntılar var galiba. Herkes adminler oyuna girse görecekler bağlı gemiler ama diyor kimse bir şey yapmıyor. Yani şikayet etmek gerek yok. Akşamleyin alt tarafı girecek oyuna bir iki saat dolaşması zaten yeterli olacaktır bence de. O yüzden ne yapıyoruz? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi tabii ki de. Like tuşuna basmayı da Discord'a gelmeyi unutmayın. Bay bay. Hadi bay.